Arkadaşlar selam. Antrenmana gidiyorum. Arkadaşlar telif yemeyeyim diye müziği kapatayım şimdi. Ben yoldayım. Antrenmana. Antrenmandan sonra Pink diye bir mağaza var. Belki oraya bakmaya gidebiliriz. Çünkü çok güzel şeyler var.
En son Yasemin'e bir kahvaltı yaptık.
Yasemin kim?
Sizi çok seviyorum. Hmm, tamam, hep beni çek o zaman.
Aleykümselam.
Boğuluyordu.
Ben yakıştım hala.
Aa hayır, onu getirmedim. Mesaj at.
Götünün
Ya. Ya. Ya.
Merhaba. Bu kimin? Bir ara anneannemin şeyine gidelim artık ya biz gerçekten. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Siz de gidin.
Evet.
Hepiniz gidin.
Evet. Kombin çek. Kombiniz nereden?
Yine ayakkabılardan almam biraz garibime gitti.
Bu ayakkabılar ya.
Kombinimiz e, bu dede ayakkabılarım Zara'dan. Yemin ediyorum dedemden. Bu Bershka'dan. Anneannemden. <laughs> Yemin ediyorum bu da anneannemden.
Oha!
Bu da pazardan iki yüz elli liraya aldım. Bunu da anneannemden çaldım. Bu da bugün kermesten aldım.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, biz alışveriş yaptık yine. Biz kızlarla bir eğlence yerine gideceğiz.
Ben Melike'yle konuştuğum için.
Beni çek. Evet arkadaşlar.
Alışveriş yaptık, onu söyle.
Alışveriş yaptık. Gö- gösteremem şu an yani. Etek aldım ben bir tane.
Evet, şu an.
Rabiaaa çok çirkin bir etek. Yatarken bile giyilmez bu arada.
Kıskanıyor Betül, sen boş ver.
Neyini kıskanayım o
Ben Rabia'yı çok seviyorum.
Gayet kıskanıyorsun.
eteğin? O eteğin neyini kıskanayım?
Kıskanıyor. Sen kombin yap, yorumlara yazsınlar.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Ne?
Ver.
Az su var ama içinde.
Tamam ben alırım onu.
Sana para vereceğim.
Kameraman.
Oo yaşasın.
Ne?
Yani neyine? Ne yapacağız?
Tokasına.
Tamam.
Kaybeden tokat atar.
Tamam.
Tamam bak sert atmayacak.
Tekte mi? Tamam. Tekte mi?
Üç.
Ha tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ananı! Bir sıfır.
Bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Dur dur iki bir, sakin ol hadi son.
İki bir. Taş, kağıt, makas.
Aa!
Ne oldu?
Gel. Gel ben sana tokat atar mıyım gel.
Ana!
Ben atarım.
Bana ama bana atardı.
Ben atarım. Sen atarsan ben de sana atarım.
<laughs>
Arkadaşlar Delkopa'ya gidiyoruz. Hayvan gibi yiyeceğimiz bir mekan orası biliyorsunuz.
Ben kilo alıyorum bu arada sizin yüzünüzden.
Yani ben çok oburum.
Arkadaşlar
Ben bile bitiremiyorum düşünün.
Yağmur geçen yemekte bir yemek yedi. Bir de hani şey yapıyor böyle. Ya ne yedi ki falan yapıyor. Yani işte yemin ederim beş kişilik yemek yedi, ağzım açık kaldı. Kimle birlikte bir de?
Selin.
<laughs> Selin'le ikisi.
Selin'le yarıştık yarıştık. Bir Selin yiyor bir ben yiyorum.
Mükemmeller.
Sen beleş mal yani güzeldim bayağı.
Arkadakiler. Bir de kalamar söylemişler. Neyse ki iptal ettiler.
Evet.
Bizimkiler fark etmedi.
Karides geldi Allah kahretsin ki. Arkadaşlar abi unuttuk ya.
Arabayı kilitlemeyi Rabiaaa bana az önce böyle yaptı. Bakın böyle yaptı.
Gayet de normal bir hareket bu arada.
Hayır ama az önce kaç kere güldü, kaç dakika.
Ben ben gele ben Allah.
Hep bu maymun.
Bak yine tokat. Tamam tamam kavga et.
Dik tutuyorsun şu an, yanlış yapıyorsun.
Aa aferin sana.
Hadi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ben çek.
Ha sen iki iki yiyelim o zaman, sen yiyeceksen.
Ben varım.
Evet dört oldu.
Çok iyi o zaman.
Okey.
Burada seçin işte, burada şeyler.
Yan koy, aynen öyle koy. Yan koyacaksın. Yemeğimiz geldi. Şimdi nasıl yiyeceğiz? Bakın hadi bay.
Hadi ya.
Anne çekemedim ya.
Çekemedim yine.
Bir tane bire çek ya. Bir oraya bakayım çek ya.
Neyi şu an çekiyorum arkadaşlar? Ben de eldiven takacağım kanka.
Tamam, ben de seni çekeceğim.
Yok. Yok mu? Sosu oraya beni şuraya bizi çek.
Çek bebeksi tenimi çek.
Tırnaklarımı yeni yaptırdım. Göstereyim arkadaşlar.
Sos sıksana giymeden her yere.
E niye giyince ne oluyor?
Yani oraya neyse tamam ver.
Allah Allah.
Ya sabır ya.
Performans hızlı söyle.
Permonsas.
Evet, şimdi performansın nasıl diye sor.
Perform, performansın nasıl?
Bravo.
Ya ayva iyi olur ya.
Ama bu... Vallahi geçi gibi. Sen de yap, sen de yap.
Göremiyorum ki be.